Namazını neden erteliyorsun? Dünyalık şeylerden dolayı ertelediğin namaza nasıl muhtaçsın biliyor musun? Kalbin, ruhun nasıl istiyor namazı bir bilsen. Huzursuzluğun asıl sebebi vallahi namazsızlıktır. Dünyalık şeyleri ne zamana kadar bahane edeceksin? Yok şimdi zamanı değil deyip ne zamana kadar kendini böyle avutacaksın? Ya sen namaz kılmadan namazını kılarlarsa? Hiç düşünmüyor musun? Öldüğün vakit kabirde tek başına kaldığın zaman kim yardım edecek sana? Kim? Kim? Sen namazına tutunmamışsın ki namazda seni tutsun. İş diyorsun, okul diyorsun, yoğunluk diyorsun. Fakat hiç Allah demiyorsun. Seni yaratan, sana rızkını veren, seni herkesten çok seven Allah'ı gün içinde 5 kere hatırlamak zorluyorsa seni, nerede kaldı Allah sevgisi? Nerede kaldı Müslümanlığın? Nerede kaldı? Nerede? Çok zor değil. Günde sadece 5 kere. Gün içerisinde kaç kere telefonunu eline alıyorsun? Ya da kaç kere televizyonu açıyorsun? Zor mu sadece 5 kere Rabbini hatırlamak? Sen hep namazını erteliyordun. Sonra, sonra, sonra deyip aylar geçiriyordun. Hay aksi, şimdi ölüm geldi. Ansızın hiç beklemediğin bir anda ölüm gelip kapına dayanır. Oysa daha genceciktin. Daha okul, iş, aile, yoğunluk. Hepsi sadece bir dakika içerisinde tüm alakan bitti.
Okuldan kaydını sildiler. Yerine yeni bir öğrenci aldılar. İş yerinde hemen yerini örtbas ettiler. Ailen birkaç gün ağladı, sonra yokluğuna alışmaya başladılar. Artık sadece bayram gibi günlerde hatırlanmaya başlayacaksın. Tabi arkanda hayırlı bir nesil bıraktıysan. Oysa ki ne çok severdin onları, değil mi? Sırf sohbetler kesilmesin diye onlar için namazını bile aksatmıştın, değil mi? Dünya seni öyle kandırmış ki cansız bedenini daha fazla barındırmak istemiyor. Öyle kirlenmişsin ki dünyada hemen seni yıkıyorlar. Bembeyaz bir kefene sarıyorlar. Önemsediğin dünya seni hemen morga gönderiyor. Bedenin işlevini bitirdikten hemen sonra çürümeye ve morarmaya başlar. Unutma, Rabbini ne kadar bu dünyada tesbih ettiysen, ölümden sonra da Rabbin seni öyle hatırlayacaktır. Ne olursa olsun asla namazını bırakma. Asla namazını bırakma, bırakma.
Asla namazını.